Selamun Aleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli kardeşlerim. Bu video çok önemli videolardan bir tanesidir. Bunu da paylaşabilirsiniz videodan sonra, izledikten sonra. E, paylaşın ve arkadaşlara önerin. Önemli videolardan bir tanesidir. Özellikle depremden, Hatay depremi altı nokta dört olmuştu. E, ses duymuştum. İşte ben size anlatmıştım videoda. E, Yıldız, Yıldız Hatay'da diye ve sonra deprem oldu ve bir ışık görüldü. Orada depremden bir dakika önce. Ee, biz bunları bir konuşalım. Mehmet Hoca'nın da diyecekleri var. Bu konularla alakalı bir video olacak. Önemlidir çünkü Hatay önemli ve Hatay'ın kutsal emanetlerle de bağlayanlar var. Ve Meryem Aleyhisselam'ın kabri var diyenler var. Hocam şimdi öyle diyenler var. Kabir var Meryem Aleyhisselam'ın Hatay'da. Orada var mı?
Evet, Hatay'da değil, dört yoldadır. Meryem Hazretleri'nin yani kesindir.
Hocam o da, o da belki kesin midir değil mi?
Dört yolda bir kısa alanda bir bostan içinde saklıdır. Evet. Değerli arkadaşlarım, üç, altı, dokuz. Tekrar kardeşlerime selam ederim. Bütün depremde hayatını kaybeden arkadaşlarıma Allah'tan rahmet diliyorum. Akrabalarına da Yüce Allah'tan sabır niyaz ediyorum. Evet değerli kardeşlerim, Hatay'da üç, altı, dokuzun sırrı vardır. Neden Hatay'ın ismi Hatay'dır? Neden üç sessiz harftir? Hatay. Hat ay. Hat hattır, ay da aydır. Birleşti mi hat ay olur. Yani ayın hatı, aya giden hat oradadır. Üç şifresi budur. Hatay. Yani hat orada Hatay'dadır, hat oradadır, aya gidiyor. Anlamı bu. Hatay, üç sessiz harf. Peki Hatay'da ne vardır? Hatay'da bulunan geçit kapısı var. Geçit kapısının altı tane sessiz harfi vardır. Evet, Hatay'da bir geçit kapısı var. Ve altının sırrı da geçit kapısı. Altı tane ses harftir. Sessiz harf. Dokuz nedir? Dokuz da kızıl elma ve kızıl aydır. Eskide aya kızıl ay diyorlardı. Şimdi de kızıl elma diyorlar. Evet, kızıl elma ile kızıl ayın sessiz harfleri dokuz oluyor.
Bir altı daha var. Boyut kapısının altı. Bir de insanın sırrı var. O kapıda. Altı sessiz harf. İnsanın sırrı. Yani insanın sırrı orada çözülecek. Ve dokuz bir tane daha var. Varlıkların sırrı. O da dokuz oluyor. Yani semada bulunan varlıkların sırrı ve yeryüzünde bulunan insanın sırrı çözülecek. İşte mesele bu. Onun için Atatürk Hatay'a çok önem vermişti. Ve bu Hatay bizim için çok önemlidir değerli kardeşlerim. Merhale-i Kübra orada Amik Ovası'na başladı. Bu depremlerden sonra başladı. Yavaş yavaş ilerleyecek. Ve bütün dünya o kapının peşinde. Kim kullanabilecek o kapıyı? Hatay'daki ayak geçit kapısı olan yer kim kullanabilecek? Gayipte biri var. Allah bilir onu. Herkes o kapıyı kullanamaz. Onun bir şifresi var. Onun için değerli kardeşlerim, bugün Hristiyanlar tarafında Armageddon diye bir anlam veriyorlar bu savaşa. Biz de İslam olarak Merhale-i Kübra, Merhale-i Kübra, Kübra diyoruz. Yani o Amik Ovası'nda büyük bir savaş olacak. Gelecekte o geçit kapısını bulmak için ve onu kendi ellerine almak için savaşacaklar. Ey ben onların hepsine sesleniyorum. Siz bu geçit kapısını gördünüz. Neyle geçeceksiniz? Nasıl gideceksiniz? Nasıl kullanacaksınız? İşte işin acı tarafı budur. Şifre buradadır. Allah'ın emriyle gayipte biri var. O, o orayı çözecek. Ama bazı Hristiyanlar ve Yahudiler Armageddon diye Amik Ovası'na saldıracaklar. Ve o geçit kapısını zapt etmek için saldırı yapacaklar. Ama sonunda hüsran olacaklar. Çünkü geçit kapısını çalıştırmayı bilmeyecekler.
Onun için değerli kardeşlerimiz, Atatürk Hatay'a çok önem verdi. Hatay'ı kendi şehrini ilan etti ve Hatay'ı bırakmadı. Ve Hatay önemlidir. İsmi Hatay bıraktı. Hatay hem Hat adı içinde hem Ay ismi içinde. Birleşince Hatay oluyor. Bir de Meryem, Hazreti Meryem'in de türbesi Osmaniye'ye bağlı bir kırsal alandadır. Eski bir yerleşim alanındadır. Ve onu koruyanlar vardır. Allah'ın dostları onu koruyorlar. Hiçbir zaman bir Allah'ın emri olmadan kimse ona yanaşamaz. Çünkü onu koruyan Rahmani metafizikler vardır. Rahmani metafizikler Hazreti Meryem'i koruma altına almışlar.
Hatay'ın Hatay'ın Mehdi Aleyhisselam'la ilgisi olabilir mi bir şeydir?
Yani o kapıyı kim açacak? O orada geçit kapısını Hatay'a Ay'a giden geçit kapısının kullanımı Mehdi Aleyhisselam açacak. Kaim Muhammed Mehdi açacak. Allah'ın emriyle tabi. O gelen kimse hepsinin tamamı olan kişi olacak. Kimi ona Muhammed Mehdi diyor. Kim olursa olsun. Değerli kardeşlerim. Allah'ın Allah'ın dostudur. Allah'a çok yakındır. Ve Allah katında indirilmiştir. Ve son Adem'e de gitmiştir ve görülmüştür. Üzerinde Muhammed adı yazılıdır. Artık bu Allah'ın emriyle olan bir işidir. Çünkü Yüce Allahu Teala bütün firavunları kendi silahıyla dağıtacak. Firavun dünyada kalmayacak değerli kardeşlerim. Hepsi dağılacak. Buna emin olun. Hepsi çil yavrusu gibi dağılacak Allah'ın emriyle, silahlarıyla dağılacaklar. Onun için değerli kardeşlerim, Rahmani metafizikler ve Rahmani cinler insanlara saldırmıyor. Ve bugün hepsi de hazır vaziyette kötü negatif güçlere karşı savaşıyorlar. Ama daha semalardan öte daha negatif güçler gelmemiş. O bulunan kötü enerjiler yerin altından çıkıyorlar, beşinci boyuta kadar gidip geliyorlar.
Ve dünya semasını geziyorlar. Ve kötü olayları olaylara sebep oluyorlar. Dikkat edelim. Dua edelim. Ayet-ül Kürsi okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim ismini okuyalım. Yüce Allah'ın mübarek Bismillahirrahmanirrahim ismini okuyalım. Kendimize gelelim. Birlik olalım. Tehlikedeyiz. Onun için değerli kardeşlerim, çok kalmadı. Bugün çok kötü bir durumdadır Türkiye. Her tarafta kuşatılmalar var. Onun için ben tekrar bir uyarımı yapıyorum. Bütün yetkililerden ricam, birleşmeliyiz. Birleşmeliyiz. Birleşmezsek başımız büyük belalara girecek. Çok afatlar bize gelecek. Çok şeytani ritüeller yapıyorlar. Çok. Onun için değerli kardeşlerim, üç, altı, dokuzun şifresi üç Hatay'dır. Hatay'da Ay'a giden hat, hattır. Geçit kapısıdır. Ve altısı da geçit kapısı ve insanın sırrı. O da altıya girer. Ve dokuz kızıl elma ve kızıl aydır. Dokuz sessiz harf eder. Ve bir dokuz da var varlıkların sırrı. Orada aya gidildikten sonra varlıkların sırrı da çözülecek. İşte tüm mesele bu. O geçit kapısını kullanan her kimse bütün varlıkların sırrını çözecek. Ve insanın sırrını çözecek. Bu da Allah'ın emriyle olacak. Hiçbir zaman hiçbir Hristiyan kendi kaba kuvvetiyle bu sırrı çözemez. O geçit kapısını kullanamaz. Çünkü şifrelidir. Onlar diyorlar ki teknolojiyle şifresini açarız. İmkansız açamazlar. Merak etmeyin. Allah'ın yardımı İslam'ın arkasındadır. Merak etmeyin. Hepsi de çil yavrusu gibi dağılacaklar. Amik onlara kalmayacak. Amik ovası onlara kalmayacak. Biz burada hazır bekliyoruz. Neymiş?
Evet. Çok gelen olacak. Çok. Asfalt çocuklarıyla gelenler kimlerdir? Amik Ovası'na oradaki İslam'la birleşecekler ve orada savaşacaklar. Savaşı kazanacaklar. Asfalt çocukları diyecek ki biz savaşı kazandık ve Müslümanlara savaş açacaklar. Ve orada Müslümanların üçte biri kaçacak, üçte biri şehit olacak, üçte biri de savaşı kazanacak. Ama Allah'ın yardımı <coughs> Allah'ın yardımıyla o savaş kazanılacak. Ben değerli kardeşlerime ricada bulunuyorum. Lütfen, lütfen, lütfen Kur'an-ı Kerim'e dönelim. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlakına dönelim ve birleşelim. Eğer birleşmesek, birleşmesek, birleşmeyenlerin başına büyük belalar gelecek ve o ateşte masum, zavallı insanlar da yanacak. Ben buna yanıyorum. Masumlara yanıyorum. Mazlumlara yanıyorum. Evet değerli kardeşlerim, bu gelen depremler yedi dört değildi. yedi altı da değildi. Bize gelen bilgiye göre on iki idi. Ve tam olarak söylenmedi. Diyarbakır'daki depremi biz dokuz hissettik. Diyarbakır yüz on, yüz on kilometre fay altında uzaktır.
Ya onları kesin diyemeyiz. Allah bilir.
Bak, hepsinin de hızı aynıdır. O iki büyük depremin hızı aynıydı. Evet. Diğer ondan sonraki gelenlerin de hızları aynıydı. altı, beş buçuk, beş, onlar da aynıydı. Yani batında gizli, gizli bir şey kalmaz. Söylenir. Ben Mehmet Hoca olarak o kadar deprem olmuş. Ben ilk defa Diyarbakır'ın bu kadar şiddetli bir şekilde sallandığını gördüm, hissettim. Onun için değerli kardeşlerim, o iki baştaki büyük deprem on iki idi. Ve maalesef söylemediler. Onun için dikkatli olmalıyız. Biz gerçekleri biliyoruz ve gerçekleri size aktarıyoruz. Yani kimisine göre yedi yedi yaptılar, yedi dokuz yaptılar, sekize çıkardılar, sekiz buçuğa çıkardılar. Hayır, öyle değil.
Onun için artık bunda geçen videolarımda da söylemiştim, artık depremler sık sık olacak. Çünkü biz yanlış yollardayız. Peygamber Efendimizin ahlakını unuttuk ve uzaklaştık. Menfaatlara girdik, zahil hayata girdik ve çeşit çeşit kanallara, kollara bölünmüşüz.
Evet hocam.
Evet.
Eyvallah, teşekkürler.